Hocam bugün çözüm süreci komisyonu toplanıyor. İlk toplantısını yapacak.
Hayırlı olsun. Yani dün bu toplantıya hazırlık yaptılar Numan Kurtulmuş'un odasında. Orada bile kavga sürüyordu yani. O kadar çok bilinmezlik var ki komisyon o gün de dedim ya, araç mıdır, amaç mıdır belli değil yani. Nasıl karar alacağı belli değil. Ondan sonra yani 51 üzerinden mi gideceksin yoksa 47 üzerinden mi gideceksin mesela? Bu bile belli değil. İsmiyle ilgili zaten öneriler havada havada uçuşuyordu. Nihayet bir isim buldular. Senin de kalbin kırılmasın, senin de kalbin kırılmasın. İşte biri demokrasi sözcüğünü koyduruyor, biri adalet sözcüğünü koyduruyor, biri bilmem terörle mücadele sözcüğünü. Her tarafa gül dağıtan bir yaklaşım var işte senin de kalbin kırılmasın diye. Herkesin istediği sözcükleri ekleye ekleye böyle uzun bir komisyon ismi yaptılar. Bilmiyorum ya, inşallah işe yarar. Ama dediğim gibi yani benim mesleki deneyimlerim bir şeyi komisyona havale ettiğinde oradan bir şey çıkmadığını gösteriyor. Zaten bu komisyon daha başlamadan yaşanan tartışmalar komedi seviyesinde yani.
Hocam Fatih Altaylı da kendi kanalında bir açıklama yaptı. Bunu değerlendirmek ister misiniz? Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'a şiir göndermiş. Sürecin mimarını saygıyla selamlıyorum notu bırakmış. İkisinin arasında zannedilenden daha öte bir uyum ve anlayış birliği var açıklaması yaptı.
Yani bu detayları çok doğrusunu istersen bilgim yok ama şunu biliyorum. Yani Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a bakışı son bir sene içinde çok değişti. Bölücü başı, bebek katili seviyesinden PKK kurucu lideri seviyesine geldi. Bu değişim bile bence çok büyük bir değişim yani. Bakalım hayırlara vesile olsun ya. Ben şaşkınlık içinde izliyorum yani MHP'nin bu meseleye bakışındaki 180 derece dönüşün şeylerini merak ediyorum doğrusunu istersen. Dinamiklerini, kaynağını vesaire falan.